Kişilerin ifadesini almadan, o kişileri görmeden, avukatları görmeden, avukatın oradaki müvekkilini yani gözaltındaki savunmasını almadan adil yargılama ilkesi ihlal ediliyor. Anayasal savunma hakkı ihlal ediliyor ve sulh ceza gönderilen bölümde şu şekilde: ben bu ülkenin anayasanın bana vermiş olduğu hükümler uyarınca gayet rahat kamu adliyelerini, kamu kurumlarının her tarafına girip en azından izleme, gözleme anlamında yetkimiz olduğu halde bugün bu üzerinde Adalet Sarayı yazılan bu adliyeye güvenlik, özel güvenlik görevlileri tarafından adliyenin koridoruna dahi alınmıyoruz. Duruşma salonu demiyorum, adliye koridorlarına özel güvenlik diyor ki ben almıyorum diyor. Ve bunu videoyla gayet rahat sosyal medyamızda da bunları biz paylaştık, delillendirdik. Şimdi ben buradan soruyorum sizin vasıtanızla. Bu Adalet Sarayı yazılı olan İstanbul Çağlayan Adliyesi'nin içerisindeki yönetimi Cumhuriyet Başsavcısına mı ait? Hakimlere mi ait? Adalet Bakanlığı'na mı ait? Yoksa özel güvenliğe mi ait? Emniyet mensubu da değil, polis de değil. Bakın, özel güvenlik bir milletvekilini ben bu adliyenin koridoruna seni sokmuyorum diyor. Ülkenin geldiği nokta bu. Ya Adalet Bakanlığı Adalet Bakanlığı'nı yapacak, ya Emniyet Genel Müdürlüğü Emniyet Genel Müdürlüğü'nü yapacak, ya İçişleri Bakanlığı İçişleri Bakanlığı'nı yapacak. Burada özel güvenliği adliyenin koridorlarını milletvekiline kapatmak, avukatlara kapatmak bu ülkenin anayasasına da aykırı, bu ülkenin ceza kanununa da aykırı, bu ülkenin ceza muhakeme kanununa da aykırı. Biz bu ülkede kanunun uygulanmasını istiyoruz. Biz bu ülkede anayasanın uygulanmasını istiyoruz. Biz bu ülkede keyfilik istemiyoruz. Biz bu ülkede zorbalık istemiyoruz. Bakın, daha gözaltındakinin Cumhuriyet Savcısının önüne çıkmasını söylemiyoruz. Biz sulh cezaya daha gözaltındakinin çıkmasını demiyoruz. Daha biz bunu avukatın içeriye girmesini demiyoruz. Avukatını, milletvekilini adliye koridoruna 6. kattaki sulh cezaların bulunduğu kata almayan bir özel güvenliğin olduğu bir ülkede bahsediyoruz. Bu ülkede anlaşılan hukuk artık paspas edilmiştir. Hukuk kalmamıştır. Otoriter rejimin uygulaması. Burada Sayın Cumhurbaşkanı'na söylüyoruz. Hani diyordunuz ya efendim üstünlerin hukukuna son vereceğiz diyordu. Hani 2017'de üstünlerin hukukuna son verecektiniz? Yıl 2025. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin onurlu bir milletvekili olarak sulh cezaların bulunduğu 6. kata alınmıyorsam Artık bu bitmiştir. Hukuk bitmiştir ve buradan 86 milyon insana istirhamım şu: bir an önce ama bir an önce bu hukuksuzluğa son vermek için ve bu iktidarın hukuku öğretmek için bir an önce sandığın bu ülkenin vatandaşının önüne getirilmesi lazım. Vatandaş tercihini yapmak zorunda. Özel güvenlik artık bu adliyede kim sorumlu? Ben onu sormak istiyorum. Bana bu adliyede özel güvenlik mi sorumlu? Emniyet mensupları mı sorumlu? Cumhuriyet Başsavcılığı mı sorumlu? İçişleri Bakanlığı sorumlu mu? Adalet Bakanlığı mı sorumlu? Ben sorumluyu arıyorum, sorumluyu. Eğer özel güvenliğe yargıyı teslim etmişlerse onu söylesinler. Yani hakikaten maalesef anayasa rafa kaldırılmış durumda. Burada şu anda sevk edilen insanlarla ilgili sabah kahvaltısı verildi ama bu saate kadar aç ve susuz. Siparişi verdik. Umarım ve dilerim bir an önce o yemeği de getirirler. O çocuklara o yemekleri verirler. Onun için saat 10'da ifadesi alınacak olan o gençler bu saate kadar ifade alınmadı. Saat kaç? 10'da getirildi, saat 5.30. 7,5 saattir bu çocukları yorgun, bitkin vaziyette bırakmak bir anayasal suçtur. Ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önünde de bunlar gayet rahat hukuka aykırı olduğu tescil edilir ve hepsi tazminat konusunu gerektiren bir hususlar. Burada bir keyfilik düzeni var. Biz ekmek, su gibi, hava gibi hukuka ihtiyacımız var. Mevcut olan kanunların uygulanmasını istiyoruz. Burası daha bir siyasi saiklerle yargılamalar yapılıyor. Siyasi saiklerle soruşturmalar yapılıyor. Burada hukuk filan nafile. Umarım ve dilerim ve tarafsız ve özgür basın olarak sizin bu haberlerinizden sonra o özel güvenliğin bu bizim uygulamamızdır, başsavcının haberi yoktur, başsavcının talimatı yoktur diyen özel uygulama kalkar ve adliye salonlarında da hukuk konuşulur, maddi gerçekler konuşulur, ülkemize adalet gelir diye bekliyoruz. Ben teşekkür ediyorum.
Zaten biz bu çocukları buraya tıkasın diye mi doğurduk? Buraya tıkasın diye mi doğurduk ha?
Hadi.
Şu anne babaların çektiği çileyi dilerim onların evlatları da çeker.
Bu anayasa onlara